Kastamonu'da üç Aralık Dünya Engelliler Günü sebebiyle ve vatandaşların katılımıyla Engelsiz Kastamonu yürüyüşü düzenlendi. Farkındalık oluşturmak amacıyla Türkiye Sakatlar Derneği Kastamonu Şubesi tarafından gerçekleştirilen yürüyüşe üniversite öğrencileriyle engelli bireyler ve vatandaşlar katıldı. Kışla Parkı'nda bir araya gelen kalabalık ellerindeki pankartlarla Cumhuriyet Meydanı'na kadar yürüdü. Yürüyüşe bazı engelli vatandaşlarsa tekerlekli sandalyelerle katıldı. Soğuk havaya rağmen gerçekleştirilen yürüyüşün ardından Türkiye Sakatlar Derneği Kastamonu Şube Başkanı Serhat Yolasığmazlıoğlu tarafından çelenk sunuldu. Yürüyüşün ardından konuşan Türkiye Sakatlar Derneği Kastamonu Şube Başkanı Serhat Yolasığmazlıoğlu şunları söyledi.
Kastamonu engellileri tek bir amaç ve tek bir hedef için yıllardır gayret gösteriyor. Engeller eğitimde, sağlıkta, istihdamda ve sosyal yaşama katılımda yaşadığı sorunların çözümü için mücadele ediyor. Daha önceleri hayal idi. Ama artık bazı sorunlarımız çözüldü ve çalışmalar sürüyor. Kastamonu'nun geleceği için, yarınlarımız için Kastamonu'da engel yok diye çıktığımız bu yolda amacımıza ulaşmak için siz değerli engelli dostlarla birlikte gelinen nokta yarınlarımız için umut veriyor. Kastamonu'da engel yok diye çıktığımız bu yolda özellikle çevre illerine nazaran engelli yaşanabilirliği bizleri mutlu ediyor. Yaklaşık yirmi dönümün üzerinde kurulacak engelli yaşam merkezi için çalışmalar sonuçlandı ve yakın zamanda başlayacak. Bu kompleksle Kastamonu'da engel yok diyebilmek artık daha da mümkün olacak.
Elbette sorunlarımız var. Sorunlarımızı muhataplarıyla görüşüyor ve kısa sürede çözülmesi için çabalıyoruz. Ancak bu yıl kutlanan Dünya Engelliler Günü'nde bardağın doğru tarafına bakıp boş tarafını unutmadan Kastamonu'da engel yok olgusu için çaba gösterenlere teşekkür ediyoruz. Değerli katılımcılar, programımız burada sona ermiştir.